Keşke komadan hiç çıkmasaydım. Hayatımın sonuna kadar kendime gelmeseydim.
Geçti.
Geçmedi. Geçmeyecek. Ben çok yoruldum artık.
Ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz? Bu haliniz ne? Utanmıyor musunuz?
Yo. Niye utanacakmışız?
Doğru düzgün bir cevap verin biriniz. Derhal bir açıklama istiyorum sizden.
Siz gördüklerinizin ne anlama geldiğini bilecek kadar zeki bir adamsınız. Babacığım.
Benimle doğru konuş Doruk. İrem, senden bir açıklama bekliyorum. Ya çıldırtmayın adamı! Böyle susarak bu işten kurtulamazsınız.
Boşuna İrem'i yormayalım. Pek sevgili babacığım. Ben gerçekleri tüm çıplaklığıyla söyleyeyim size. Hazır mısınız? Biz İrem'le birlikteyiz. Değil mi sevgilim?
Müsait misin?
Evet efendim. Ali Rıza'yı Leyla'nın evine bıraktım. Kapının önünde bekliyorum.
Sanırım Ali Rıza'nın küçük sevgilisini bulduk Recep. Dün ofise gelen kızın adı neydi öğrenebildin mi?
Maalesef efendim, öğrenemedim.
Nasıl biriydi peki?
Orta boylu, ince, açık kumral, beyaz tenli, pek gösterişli olmayan bir kızdı.
Dinle. Ali Rıza'nın mailinde bir kızın fotoğraflarını buldum. Oldukça havalı, güzel, gösterişli bir kız. Aşkıma diye göndermiş maili. Adı da İrem.
Bu kız hiç havalı görünmüyordu efendim. Ali Rıza da zaten pek sevgilisi gibi karşılamadı.
O zaman o değil gibi. Recep, bu İrem kimmiş bir araştır bakalım.
Emredersiniz efendim.
İrem bir şey söylesene.
Evet. Biz Doruk'la birbirimizi seviyoruz.
Siz ne yaptığınızın farkında mısınız?
Gayet farkındayız. Ayrıca çok da mutluyuz.
Ya siz kardeş olacaksınız.
Ne kardeşi ya? Ne annemiz aynı ne babamız.
Biz kardeş falan değiliz. Hiçbir zaman da olmayacağız.
Yok. Siz iyice aklınızı kaçırmışsınız. Bakın insanlar arkamızdan ne der hiç düşündünüz mü bunu?
Bize ne insanlardan?
Hayır. Ben böyle bir rezilliğe asla izin veremem.
Sizden izin isteyen olmadı Ali Rıza amcacığım.
Siz evlenmeye karar verirken bize sordunuz mu? Bence sormadınız. Biz de bir şey sormuyoruz size. Değil mi sevgilim?
Evet canım.
Pekala. Şimdi gidiyorum. Yapılacak bir iki işim var ama bu iş burada kapandı sanıyorsanız çok yanılıyorsunuz.
Buraya gel.
İrem bana bunu nasıl yaparsın?
İrem mi?
Ne bekliyorsun hala? Çalıştır şu arabayı. Eve gidiyoruz.
Oo! Bakın size neler getirdim.
Aa, onlar ne Elmas Hanım?
Şimdi acele etme, hepsini göstereceğim. Bakın en son moda peruklar bunlar.
Aa, peruk mu?
Ya.
Hayırdır Elmas teyze? İmaj değiştirmeye mi karar verdin?
Ben kendime almadım, sana aldım bunları kız. Sen takacaksın.
Ben peruk meruk takmam ya. Allah Allah.
Kız nasıl takmayacaksın? Ben bu sıcakta gittim bunları aldım. Dünyanın parasını verdim. Sen takmayacaksın öyle mi?
Hadi kızım takıver. Elmas teyzenin gönlü olsun. Bak o kadar getirmiş yani.
Ama sadece deneyeceğim.
Ha, tamam kız. Bak bak ver şu sarı peri ver. Şunu dene. Ay buna bayıldım. Emel Sayın'ın saçı bu. Hadi başla şundan şöyle. Ayna getir kız. Ay anam seni bu kız da hiç beceremiyor. Bir şey gel yaklaş bakayım. Şöyle yap ha. Ha. Bakayım. Ha. Kız.
Bu ne ya?
Güzel oldu. Değil mi? Ne var ki ne oldu ki?
<laughs> Zeynep o kafandaki peruk nereden çıktı öyle?
Annen almış. Ama bak sakın gülme, tamam mı?
<clears throat> Yok yok, çok böyle bir garip olmuş zaten. Nasıl derler?
Havalı.
Ha, hay annem ağzını öpeyim. Çok havalı olmuş. Bence güzel yakışmış yani. Ama bak bence sen bunu dene. Bu sana çok yakışır kızıl.
Nasıl?
Ay, ay ben bunu beğenmedim kız. Bu aynen kaynımın görümcesinin eltisi. Ay yılışığın tekiydi. Çıkar şunu sen. Çıkar, çıkar. Hiç sevmezdim o kadını. Yok anam yakışmadı sana. <clears throat> Ağzıma bile girdi saçı lanet kadın. Aman hatırladım her şeyi bir bir gene. Ay.
Bu ne? Bu da Marilyn Monroe peruğu mu?
Bakayım. Vallahi daha iyi. Kız kız.
Neymiş yine dertleri? Niye gelmişler?
Her zamanki gibi bilmem gereken önemli bir konu varmış.
Peki neymiş bu çok önemli konu?
Bilmiyorum. Tam anlatacaklardı, Ali Rıza amca geldi. Üstüne bir de sen geldin. Apar topar gittiler.
Her zamanki gibi canını sıktıklarıyla kaldılar yani.
Canımı sıkmaktan öte sürekli bir şeyler anlatıp kafamı karıştırmaya çalışıyorlar. Hala neye inanmamı bekliyorlar anlamıyorum ki.
Hayatım. Bak bunlar için değmez. Düşünmemeye çalış. Ve ne olursun sakın ama sakın kendini üzme. Bak ben her zaman senin yanındayım.
Ali Rıza ve İrem hakkında ne düşünüyorsun peki? Sence gerçekten aralarında bir ilişki var mıdır?
Sanmam. İrem'le Doruk'un havuzdaki hallerini görmedin mi? Hiç rol yapıyor gibi değillerdi.
Evet. Basbayağı aşık olmuşlar birbirlerine. İrem'in de boşu boşuna günahını aldık.
Ben zaten başından beri pek ihtimal vermemiştim böyle bir şeye. İrem ve Ali Rıza amca. Yok artık daha neler ya.
Haklısın ya. İmkanı bile yok böyle bir şeyin.
Neyse hadi bunlarla kafa yormayalım. Sahilin tadını çıkaralım.
Ay.
Sen de tak kız. Tak ben de takayım. <laughs> Bunu takayım ben de.
Bu nasıl?
Ne oluyor burada? Zeynep? Bu ne hal?
Zeynep'e düğün için saç modeli bakıyorduk da.
Ya bu kız gelin olacak, palyaço değil. Sesiniz daha dışarıdan geliyor. Bütün mahalleye rezil olduk, susun biraz.
Ezgi, tamam ya, ne olur ağlama artık. Benim eşekliğim işte. Bir an senin için ne kadar zor olduğunu düşünemedim.
Kuzey, o kadar çok utanıyorum ki. Böyle önemli bir şeyi bunca zaman sakladıktan sonra birden açıklamak o kadar zor ki.
Tahmin ediyorum canım. Ama biraz daha zaman tanı. Hem Nisan'a hem kendine. Şu an sana karşı öfkeli olabilir ama gerçekleri anlattıktan sonra eminim anlayışlı davranacaktır.
Umarım Kuzey. Ya her şeyi öğrendikten sonra beni hiç affetmezse?
Ali Rıza ile birlikte olduğun için mi, hiçbir şey anlatmadığın için mi?
İkisi için de.
Ali Rıza ile birlikte olmana ben de kızdım. Ama o adamın gerçek yüzünü görsen birlikte olmazdın zaten.
Peki Nisan'a hiçbir şey anlatmamış olmam? Sence buna da kızmaz mı?
Ezgi, sen onun başına bir şey gelmesin diye sustun. Onu sevdiğin için kendinden vazgeçtin sen. Bu şehri, hayatını, her şeyi geride bırakıp gitmeye kalktın.
Korkuyorum Kuzey. Aynı acıları tekrar yaşamaktan, Ali Rıza ile yüzleşmekten, Nisan'ı tekrar kaybetmekten, her şeyden korkuyorum.
Korkma Ezgi. Ben ne olursa olsun senin yanındayım. Eminim Nisan da gerçekleri öğrendikten sonra benim gibi davranacaktır. Bu kasetle birlikte çektiğin tüm acılar bitecek. Ali Rıza artık seni tehdit edemeyecek. Özgürlüğünü geri alacaksın.
Haklısın. Ali Rıza yaptıklarının cezasını çekecek. Kanıtı da kasette. Kuzey.
Ne?
Kayıt cihazı. Çantanın içinde yok.
Nasıl yok?
Ne ki bu?
Doruk Bey'in çantası. Zaten her şeyi her yerde. Demek ki bunu da burada düşürmüş.
Semram sen ne yapıyorsun? Daha düğün için peronu seçmedi kız.